Evet değerli arkadaşlar, iki bin yirmi bir yılı coğrafya K P S S ile ilgili videolarımıza başlıyoruz. Yıl boyunca tüm videoları hazırlayacağız ve siz de dinleyeceksiniz bu videoları. İnşallah iki bin yirmi bir yılında yine hedefimiz on sekizde on sekiz olacak değerli arkadaşlar. İlk önce ilk ünitemizde başlıyoruz. Soru değeri bir. Soru değeri bir. Coğrafi konumla başlayacağız. Coğrafi konumda anlatacağım, anlatacağım, anlatacağım. En son öyle bir teknik vereceğim ki dört kağıt tekniği. Dört kağıt tekniğini verdikten sonra diğer anlattıklarım bir hükmü kalmayacak. Sadece ve sadece dört kağıt tekniğiyle coğrafi konumdan çıkacak olan soruyu çözmüş olacağız değerli arkadaşlar. O zaman haydi başlayalım. iki bin yirmi bir yılı hayırlı olsun diliyoruz. İlk konumuz coğrafi konum diyoruz. Şimdi coğrafi konum dediğin zaman ne anlaman gerekiyor? Coğrafya. Dışarıda gördüğün, göremediğin her şey ama her şey. Bu coğrafyanın içinde mi? Evet. O zaman coğrafyaya ben ne diyebilirim? Dünya derim. Ne dermişim? Dünya dediğim. Peki konum ne demek? Bulunduğun yer. O zaman konum da yer demekse coğrafi konum dünya üzerindeki bir noktanın yerini tespit etme işiymiş. Yani dünya üzerindeki yer bulma işleminde biz ne diyeceğiz? Coğrafi konum diyeceğiz. Şimdiki navigasyon sistemi gibi. Peki bu dünya üzerindeki bir noktanın yerini kaç farklı şekilde bulabiliriz? İki farklı şekilde. Bir, özel konum ile. İki, matematiksel konum ile. Matematiksel konum ile bulabiliyoruz. Demek ki coğrafi konum yer bulma işlemiymiş. Bu işlem özel konum ya da matematiksel konumla yapılıyormuş. O zaman özel artı matematiksel eşittir coğrafi konum demekmiş diyoruz. Peki, peki şöyle bir tanımlama yapsam. Şöyle bir tanımlama yapsam. Mesela desem ki işte sınıfa girişte üzerinde sarı kazak olan ve mavi gözlü, işte gözlüklü kişi. Ne yaptım? Bu arkadaşın yerini tarif ettim. Sınıfta bu arkadaşın yerini bulurken hiç kuzeyinde şu var, güneyinde şu var dedim mi? Demedim. Sadece ve sadece kendisine ait olan özelliklerle diğer arkadaşlardan ayırarak yerini bulduk mu? Bulduk. O zaman bu arkadaşımızın hangi konumudur bu? Özel konumudur işte. Demek ki özel konum dendiği zaman kendine ait olan özelliklerle bulmamız gerekiyor. Mesela yine diyorum ki işte Türkiye, Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili Avrupa ve Asya kıtasında toprağı olan bir ülke. Ne yaptım? Diğer dünya ülkelerinden ayıran, kendisine ait olan özellikle ayıran Özellikleri sayarak ne yaptım? Özel konumunu tespit ettim. O zaman özel konum dendiği zaman işin içine ne giriyor? Kendi özellikleri giriyor. Peki, peki. Biraz önce arkadaş tarif etmiştim. Demiştim ki işte sarı saçlı, mavi gözlü, gözlüklü kişi demiştim. Peki başka bir arkadaş o kişiyi nasıl tarif edebilir? İşte koca burunlu, küçük ağızlı, işte gözlüklü, sarı saçlı kişi. Benim yaptığım tanımdan haricinde farklı özellikleri de söyleyebildi mi? Evet. O zaman coğrafi konumda tanımlama kişiden kişiye ne yapabiliyor? Değişebiliyor. İşte kişiden kişiye değişme özelliğinden dolayı özel konum ifadesi yerine artık göreceli konum ifadesi ne yapılıyor? Kullanılıyor. Sınavda göreceli ifadesi görüldüğü zaman aklımıza şimdiki adıyla özel konum gelmelidir diyoruz. Peki matematiksel konum deyince işin içine giriyor. Mesela şu şekilde tanımlasak. Kapıdan girişte sol kolum üzerinden bir, iki, üçüncü sıra sütununun bir, iki, üçüncü sırasında oturan kişi dediğim. Ne yaptım? O arkadaştan hiç bahsetmedim. Enlem ve boylamına göre yerini buldum. O zaman dünya üzerindeki herhangi bir noktanın yeri enlem ya da boylamın etkisiyle bulunabiliyorsa o oranın kesinlikle neydir? Matematiksel konumudur işte. O zaman matematiksel konum deyince işin içine enlem artı boylam giriyor diyoruz ve bu tanımlama kişiden kişiye ne yapamaz? Değişemez. Yani sen şunu diyemezsin işte, Türkiye bence otuz altı kırk iki kuzeyde. Ne sencesi? Herkesce öyle. Kişiden kişiye bu tanımlamayı ne yapamazsın? Değiştiremezsin işte. Aynı şunun gibi. Girdin sınava, aldın puanı, geldin bana, tercihlerini yaptık. Doğru mu? Ataman çıktı. Nereye? Tunceli'nin Çemişgezek ilçesinin Su Akmaz beldesinin ıssız mezrasına çıktı. Şunu diyebilir mi? Ben oraya gitmem deme şansın var mı? Yok. Devlet senin ilini, ilçeni, köyünü, kasabanı, okuluna kadar belirlemiş. O zaman devlet senin neyini belirlemiş burada? Matematiksel konumunu. Artık onu ne yapamazsın? Değiştiremezsin. Peki sizin atamanızı kim yapıyor? Hangi bakanlık? Milli Eğitim. O zaman sizin için matematiksel konum bundan sonra ne olacak? Milli Eğitim Bakanlığı. Kısaltması M E B. M E B ne demek o zaman? Matematiksel konum, yani mutlak konum eşittir enlem artı boylam demekmiş. Bundan sonra matematiksel konumu ne diye nitelendiriyorsunuz? Milli Eğitim Bakanlığı diye nitelendiriyoruz. O zaman kafamızda şu ayrımı yapabildik mi? Özel konum deyince işin içine neler girmeli? Matematiksel konum deyince işin içine neler girmelidir? Birbirinden ayırdık. Özel konum deyince kendi özellikleri, matematiksel konum deyince enlem ve boylam özellikleri girmeli diyoruz değerli arkadaşlar. Peki olayı biraz daha detaylandıralım bakalım. O zaman özel konumla başlıyorum. Bir, özel konum.
Uygulama bir. Formüller. Formül bir. Doğu, batı yönlü değişiklikler özel konumdur. Kim hariç? Yerel saat hariç. Because. Çünkü dedim, yerel saat coğrafyada direkt kimle ilgilidir? Boylamla ilgilidir. Demek ki yerel saat haricinde sana sınavda bir soru soruldu ve o sorudaki değişikliğin yönü doğu batı ise ne olacak? Özel olacak. Bakın coğrafi konumun ana mantığı şudur. Doğu batı özel, kuzey güney matematikseldir. Tekrarlayalım. Doğu batı özel, kuzey güney matematiksel. Formül iki. Ekvat, Formül iki dedik. Enleme ters düşen her şey özel konumdur. Bak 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 bak. Ne dedi? Enleme ters düşen. Enlem kimin içindeydi? Matematiksel konumun içinde. Olay enleme tersse otomatiksen matematiksel konuma da ters olacak. O zaman nereye gelmiş olacak? Özel konuma gelmiş olacak mecburen. O zaman enleme ters düşen her şey özel konum olarak ne yapacağız? Nitelendireceğiz. Ancak şunu diyebilirsiniz. Ya hocam bak geldik şuraya. Dinliyoruz videoyu. Böyle beni işte formüllerle neyimi uğraştırma. Birazdan bu formülleri nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Ama çocuk şunu diyebilir. Hocam bana daha farklı şeyler öğret. Ne gibi bir şey öğreteyim kuzum? Hocam bana öyle bir şey öğret ki he, ben diyor böyle soruyu okumadan çözeyim. Allah Allah. Bizim çocuklar ne kadar değişik şeyler istiyor. Ha, okumadan soru çözülür mü? Evet çözülür. Bazı sorularda ne kadar çok okursan o kadar çok yanlış yaparsın işte. O zaman uygulama ikiye bakalım. Uygulama iki. Kelime bilgisi. Benim şuraya yazacağım kelimelerden herhangi birini cümle içinde gördüğün an kayıtsız ve şartsız o cümle özel konum cümlesi olmak zorunda. O zaman özel konum unsurları diyoruz. Bir, ilk kelimemiz yükselti. Diyor ki sana cümle içinde Türkiye ortalama yükseltisi. Bitti. Okuma gerisini. Hangi kelimeyi gördün? Yükselti kelimesini gördün. Yapıştır. O direkt özel konumdur. O kelimeden sonra isterse sana on sayfa yazı yazsın. O beni bağlamaz. O kelime orada olduğu müddetçe o cümle her zaman özel konum cümlesidir işte. İki. Yeryüzü şekilleri. Bakın ikinci kelimemiz yeryüzü şekilleriymiş. Diyor ki Türkiye yeryüzü şekilleri bakımından engebeli olduğu için iklim değişikliği görülür diyor. Ha, buraya kadar niye geldin? Doğru mu? Şurada neyi görmüştün? Yeryüzü şekli. Bakın geri alıyoruz. Türkiye yeryüzü şekilleri bakımından okuma gerisini. Yeryüzü şeklini gördün mü? Gördüm. Direkt ne yapacaksın? Yapıştıracağım. Bak okursan başın belaya girer. Niye? Çocuk okuyor şimdi. Türkiye yeryüzü şekilleri bakımından engebeli olduğu için iklim değişikliği görülür dedi. Neyi gördü çocuk en son kelimede? İklim kelimesini. Çocuğun kafa karışmaya başladı. İklim. Ulan iklim özel miydi, matematiksel miydi? Allah Allah. Ulan Selman Hoca buna özel mi dedi, matematiksel mi dedi? İkisi de var gibiydi. Çocuğun kafa yandı artık, bitti. Ne işin var orada? Niye geldin oraya? Şurada işi bitireceksin işte. Oraya kadar gelirsen hıh diye kalırsın. Ha, kelimeyi gördün mü yapıştıracaksın. Demek ki çok okumanın zararı varmış. Yeryüzü şeklini gördün mü yapıştırıyorsun. Ancak Ö S Y M bunun da bir formülünü buldu. Niye? Benim bunları anlattığımı biliyor. Ne yapıyor? Bunların yerine farklı kelimeler kullanmaya başladı. Artık yeryüzü şekilleri kelimesi yerine neyi kullanıyor? Kısa mesafe kelimesini kullanıyor artık. Diyor ki Türkiye yeryüzü şekilleri bakımından engebeli diyordu ya, artık öyle demiyor. Şöyle diyor. Türkiye'de kısa mesafede iklim değişikliği görülür diyor. Ne yaptı? Yeryüzü şekli kelimesini çıkarttı. Yerine kimi koydu? Kısa mesafe kelimesini koydu. Kısa mesafe kelimesinin de bir diğer anlamı engebe olarak ne yapacak? Karşımıza gelecek diyoruz değerli arkadaşlar. Dikkat etmek gerekiyor. Üçüncü kelimemiz denizellik, karasallık. Ha, demek ki denizellik, karasallık da bir özel konum unsuru mu? Evet ve Türkiye'de en önemli özel konum unsurlarının başında denizellik, karasallık unsuru ne yapmakta? Gelmekte diyoruz. Peki burada ne yaptı Ö S Y M? Çok takdir edici bir özellik. Bakın yükselti kelimesiyle denizellik, karasallık kelimesini birleştirdi ve şuna ulaştı. Aynı anda ifadesine ulaştı işte. Neye ulaşmış? Aynı anda ifadesine. O zaman coğrafyada bir cümle aynı anda ifadesini içeriyorsa yine o özel konum olarak ne yapacak? Karşımıza gelecek. Şimdi bir for example yapalım. Mesela diyorum ki Türkiye yıl içinde dört mevsimi belirgin yaşar dedik. Doğru mu? Türkiye yıl içinde dört mevsim belirgin olarak yaşar dedik. Hangi ifade var? Yıl içinde ifadesi. Yıl içinde demek orta kuşak demek. Kuşak ne demek? Enlem. Yani orta enlemlerde olduğu için yıl içinde dört mevsim yaşanıyor. O zaman enleme bağladıysam matematiksel konumdur. Peki şöyle deseydim, Türkiye'de Aynı anda dört mevsim belirgin yaşanır dediğim an. Bakın yıl içinde kelimesini çıkarttım. Yerine kimi koydum? Aynı anda ifadesini. İşte bunun içinde denizellik, karasallık ve yükselti ifadesi yer alıyor diyoruz. Nasıl? Şunu anlatıyor Türkiye'de aynı anda derken. Antalya'da denize girdiğin gün Erzurum Palandöken'de ne yapıyor? Kayak yapıyor. Ha, denize girmek yaz, kayak yapmak kış unsuru. Çünkü niye? Biri denizel, diğeri karasal. Biri alçakta, diğeri yüksekte işte. O yüzden burada neyi kastetti? Özel konumu kastetti diyoruz. Demek ki aynı anda kelimesini gördüğümüz an yine özel konum olduğunu anlayacağız. Dört. Yeraltı kaynakları. Ha. Dördüncü maddemiz yeraltı kaynaklarıymış. İşte efendim şurada bakır çıkıyor, burada demir çıkıyor, şurada taş kömürü çıkıyor. Hangi maden olursa olsun neye girecektir? Özel konuma girecektir yeraltı kaynakları. Beş. Jeolojik yapı. Altı. Jeopolitik konum. Demek ki coğrafyada bu altı kelime görüldüğü an kayıtsız ve şartsız ne olmak zorunda? Özel konum olmak zorunda. Because. Çünkü dedim yine. Bakın bunların başına ne yazıyorum? Türkiye yazıyorum. Ne çıktı? Türkiye'nin özel konum ve sonuçları çıktı. Türkiye ortalama yükseltisi fazla olan bir ülkedir. Türkiye yer şekilleri bakımından engebeli bir ülkedir. Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkedir. Türkiye yeraltı kaynakları bakımından zengin bir ülkedir. Türkiye jeolojik olarak genç bir ülkedir. Türkiye jeopolitik olarak stratejik öneme sahip bir ülkedir. Türkiye'nin başka özel konumu kaldı mı? Kalmadı. İşte adamların eli mahkum. Özel konumla ilgili soru sorulacaksa bunlardan birini mutlaka kullanmak zorunda. Understand me? Yes. Peki, peki. Bu kelimeleri de görmüş olduk. Şimdi şurada formülleri görmüştük hatırlıyorsak. Bir de bu formülleri soru üstünde bir uygulayalım bakalım. Ne şekilde işlem yapabiliyoruz. Evet. Muzom burayı çekelim. Uygulama sorusu. Ne diyoruz? Uygulama sorusu diyoruz. Şu formülleri ne yapacağız? Burada uygulayacağız bakalım. Evet. Burası neresi? Bildiniz galiba herhalde. Muzo nere bura oğlum? Türkiye, bravo. Evet. Burası Türkiye'ymiş. Bakalım. Şurada Antalya olsun. Sıcaklık otuz beş derece. İzmir sıcaklık otuz derece. Doğru mu? Şurada Ankara olsun, sıcaklık yirmi beş derece. Şurada Bingöl olsun, sıcaklık yirmi derece. Şurada Samsun olsun, sıcaklık yirmi yedi derece. Ve bu illeri birbiriyle karşılaştırarak size ne yapacaklar? Soru soracaklar. Şimdi ilk sorumuz şu. İzmir, Ankara. İzmir ve Ankara'ya aynı anda tarım ürünü ekilmiş. Bu ürünlerden İzmir'dekinin Ankara'ya göre daha önce olgunlaştığı görülmüştür. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bakın soru belli. Hemen değişikliğin yanına bakıyorsun. Hangi yönlü? Doğu, batı yönlü bakın. Doğu, batı yönlü ise ne olacaktı? Özel konum olacaktı. Ve acaba neden İzmir'de ürün Ankara'ya göre önce olgunlaşmış? Ona bakmamız gerekiyor. Bakın onun için de şu tekniği uygulayacaksınız. Şurada anlattığım tüm özellikleri aldım. Şuraya getirdim. Ana formül yaptım. Ana formül. Anlattıklarımın hepsini buraya topluyorum şimdilik. Bakın ne demiştik? M E P. Matematiksel konum enlem artı boylam. Ö özel konum. Türkiye'de en önemli özel konum unsuru denizellik, karasallık. Baktın yemedi, yükselti farkına bakılır. O zaman değişikliğin yönüne doğu batı. Doğu batı neye geliyorum? Özele. Özelin ilk göstergesi kim? Denizellik, karasallık. Bakıyorum. Biri deniz kenarında, diğer kara içinde. O zaman ilişki denizellik, karasallık ilişkisidir. İzmir'de önce olgunlaştı sorulduğu için denizellik diyeceğiz. Aynı soruda Ankara'da geç olgunlaşması demiş olsaydı karasallık olacaktı diyoruz. İkinci sorumuza baktığımızda ise Ankara, Bingöl. Ankara ve Bingöl'e kar yağıyor. Ankara'da on altı gün sonra, Bingöl'de yüz on altı gün sonra yerden kalkıyor. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Her zaman değişikliğin yönüne başlıyorduk. Hangi yönlü? Doğu batı. O zaman özel mi? Özel. İlk göstergem kim? Denizellik, karasallık. Bakıyorum. Bu da kara içinde, bu da kara içinde. Yedi mi? Yemedi. O zaman bir alta geçiyorum. Yükselti farkıymış demek ki. Ankara daha alçakta, Bingöl daha yüksekte olduğu için Ankara'da karın yerde kalma süresi daha kısa, Bingöl'de daha uzun oluyor. Peki bir diğer soruya baktığımızda Antalya, İzmir önemli yaz turizm merkezlerimizdendir. Antalya'da yaz turizmi İzmir'e göre iki hafta önce başlamaktadır. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Değişikliğin yönü ne oldu? Kuzey-güney. Bakın doğu batı özeldi. Kuzey-güney matematiksel. Kime gelecek? Enleme. Peki enleme uyup uymadığını kontrol edeceksiniz. Enleme göre ekvatora yakın olan sıcak. Uzak olan soğuk olmalıdır. Yakın olan kim? Antalya. Sıcak olan kim? Yine Antalya. O zaman bu direkt neyin etkisidir? Enlemin etkisidir işte. Ve son soru çok dikkat et. Son soru önemli.
Ankara ve Samsun. Aynı gün ürün ekiliyor. Bu ürünlerden Samsun'dakinin Ankara'ya göre daha önce olgunlaştığı görülüyor. Bu durumun temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Değişik iklim yönüne kuzey-güney. O zaman matematiksel mi? Matematiksel. Ama enleme uyup uymadığını kontrol ediyoruz. Enleme göre ekvatora yakın olan sıcak, uzak olan soğuk olmalı. Yakın olan kim? Ankara. Ama sıcak olan kim? Samsun. Enleme göre önce kimde olgunlaşması gerekirdi? Ankara'da. Ama kimde olgunlaşmış? Samsun'da. O zaman burada terslik var mı? Var. Neye ters düştü? Enleme ters düştü işte. Enleme ters düşen her şey özel konumdu. O zaman matematiksel konumluktan çıktı. Neye geldi? Özele. İlk göstergem denizellik, karasallık oldu. Ve baktım biri deniz kenarında, diğeri kara içinde. İlişki denizellik, karasallık ilişkisi. Samsun'da önce olgunlaşması sorulduğu için denizellik dedik. Ankara'da geç olgunlaşması sorulsaydı karasallık derdik arkadaşlar.